Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Çaycuma'ya geldim arkadaşlar. Bugün sizlere Çaycuma'yı çekeceğim. Evet bakın burada şehitler anıtı var. Çeşme. Şimdi Çaycuma'yı gezeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu anda Çaycuma'nın içindeyim. Geziyorum. Ne diye?
Çek. Yaklaş oraya.
Evet, yaklaştırıyorum işte. Ha, ne diyecektim? Arkadaşlar burası Emniyet Hanı.
Hangi bir şey?
Han girişi.
Bakın eski üstlerde evler var. Oraya bak.
Üstlerde evler varmış.
Bak ya. Eski bir.
Evet.
Eskiden han diye geçmiş burası demek.
Ha.
Nasıl?
Evet arkadaşlar bakın.
Böyle bir şeyler var orada bak. Yaklaş oraya öyle git.
Nereye?
Uzaktan uzaktan çekme. Şöyle bak kenarda şurada bir şey.
Köpek. Kayalıklara bakın arkadaşlar. Kedi yuvası koymuşlar bakın. Evet arkadaşlar bakın. Heykel. Çok güzel bir.
Çaycuma'nın yoğurdu. Çaycuma'nın yoğurdu madenci. Bak yani sırt sırta vermiş kendini.
He. Madenci. Çaycuma'nın yoğurtçusu.
Yoğurtçusu. Heh. Aynen öyle.
Şimdi ayakkabılara bakacağız arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Çaycuma Perşembe Sağlık Orman İşletme Şefliği. Bakın burada şey var, itfaiye. Orman arabaları.
Oturma ben yine Geçmedi ki.
Adamı niye durdurduk biz şimdi?
Durmuş. Bir tanesi durdu.
Bisiklet
Şurayı çekersin.
Orayı çekmiyorum.
Hı?
Onları çekmiyorum ben.
Çekeceksin göğsüne, göğsüne.
Yok. Yok. Ya pislik yolda var be. Zonguldak'tan iyi.
Ne var bak. Madenci kimin tarafından çekecek?
Heh, madenci heykelini de çekeyim. Evet arkadaşlar bakın. Hüseyin Çakır'mış bu. Saz sanatçısı. Ozan.
Çaycumalı.
Çaycumalı. Evet arkadaşlar arabayı otoparka bırakmıştık. Şimdi abim geldi. Heh.
Baktan
Evet arkadaşlar Çaycuma köprüsünden geçiyoruz şu anda. Irmağın üstünden. Bakın su kalmamış ırmakta be.
şuraya çek.
Evet bakın orada da heykelin resmi var. Madenciyle yoğurtçu. Bakın.
Buyur kardeşim.
YouTube.
Evet arkadaşlar Ali Usta'ya geldik.
Efendim. Efendim Nusret benden korksun. Onu taklattıracağım az kaldı. Onu dokuz taklattırmazsan bana öyle satamazsın. Tuzla bu iş olmaz. Sanatla olur.
Hayır, meşhur Ali Usta'mız orada.
Şimdi arkadaşlar meşhur Ali, Ali Usta'nın yerine geldik. Yemek yiyeceğiz şimdi Karapınar'da. Şimdi yemek yiyeceğiz.
Şu amcaya konuştun sen.
Ellerinize sağlık abi, çok güzel olmuş etler.
Afiyet olsun kardeşim, afiyet olsun.
O lokum eti daha güzel olmuş.
Sen herkes tavsiye et, herkesi beklerim burada. Hiç sıkıntı yok.
Tamam. Tamam abi.
Pekmezi.
Pe pekmez.
Bu elma armut karışık.
Oo, iyi.
Sen Alisa'yla konuş. Alisa dayı bak orada bak.
Tamam.
Ben şimdi çağıracağım ama tamam mı?
Tamam abi.
Tamam ben ondan konuş.
Efendim selamünaleyküm. Türkiye selamünaleyküm.
Gel seni ünlü yapayım Ali Usta.
Türkiye selamünaleyküm. Et.
Ali Ustam, e, pekmeziniz yoğurt.
Efendim pekmez işinde e, dışarı satış yapmaz. Kalite satmaz. Kalite yedirir. Ben parayı sevmiyorum. Müşterimi seviyorum.
Evet, anladım.
Parayı önemli değil.
E, elma mı, armut mu?
Efendim elma da var, armut da var, böcek de var, sinek de var, hayvan şeyi bile var.
Oo.
Ne ara, yani ne arasay var işte ya.
Maşallah. Evet.
Anlatmaya gerek yok. İçinde ne arasay var.
Güzel güzel.
Etiniz e, çok iyiydi. Lokum etler falan çok süperdi, güzeldi.
Tabii.
Ellerinize sağlık
Teşekkür ederim.
Ellerinize sağlık.
Ben sanatımı seviyorum, ben müşterimi seviyorum.
Ali Usta.
Maşallah.
Bir de anamı seviyorum.
Helal olsun.
Tek iyi akşamlar. Ali Usta burada.
Eline koluna sağlık Ali Usta.
Teşekkür ederim efendim. Ben bu etik kitabını yazacağım az kaldı.
Tamam. Hadi iyi akşamlar. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Evet. Ali Usta'nın yeri. Annemle ineklere şimdi ee, şey yapacağız. Ne yapacağız babaanne? Yem. Yem yapacağız. Bakın. Oo, dede sen burada ne yapıyorsun?
Orada ot kesiyor.
O ot kesiyor hayvanları dedem. Bakın. Babaannem de yem yapıyor. Bakın. Ben size çektiydim bunları. Yine çekiyor.
Şimdi babaanneme bakalım bakalım.
Ha, takriben biz bu hafta.
Sen çaydanlığı ne diyorsun kız?
Su koydum işte.
He, ısıcak su.
Ha.
Bakalım bakalım. Nasıl edeceksin? Saman koymuşum. Isıcak su koydum değil mi?
Ha.
Tutuvermesen. Böyle yapıyor babaannem işte. Her gün yapıyorsun değil mi?
Akşam sabah.
Akşam sabah.
Satacağız.
Satacağız inekleri. Kölletecek babaannem inekleri.
Artık koyuyor. Bakmıyor yavrum. Sabah, e, sabahleyin uykudan kalk yere.
Çok zor oluyor değil mi? Ne zaman kalkarsan o zaman yap.
Yapıyor. Zaten ne zaman uyuyorsa o zaman yapıyor.
Hmm. En iyisi.
Sabahleyin namaz kılıyoruz, yatıyoruz. O zaman da geç oluyor.
Bu kamera niye böyle oldu şimdi be? Kapkaranlık gösteriyor.
Ört kalan ört.
Ha, örtü ya. Baba tavuklara bak hemen yarışıyordu. Gel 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 gel. Horoza bakın horoza. Bana bakıyor öyle. Nakış. Paşa'yı göstereyim arkadaşlar size. Paşa. Bayağıdır paşayı çekmedim. Hasta arkadaşlar, paşa hastalandı. Bakın çok zayıfladı, yaşlandı artık. Paşa. Gel gel gel. Eskiden olsa hemen koşturur şuraya kadar gelirdi. Şimdi gelemiyor, hasta. Zayıfladı. Böyle işte. Sonbahar geldi arkadaşlar bakın. Ağaçlardaki yapraklar döküldü. Sonbahar. Yaz çabuk geçiverdi. Hiçbir şey anlamadım ama olsun. Sonbahar da güzeldi.
Bak salçalar.
Burada ne diyorsun ki?
Bunlar salça oğlum. Bunlar salça.
Oo, sen mi yaptın?
Evet. Domatesden yapıyorum.
Oo. İyi.
He, domatesden. Ondan sonra biber karıştırıyorum. Uzun biber, kırmızı biber.
Oo. Sen her şeyi yapıyorsun babaanne be.
E ben yapıyorum. Doğalıyım ben.
Her şey doğal.
Ha, her şeyim doğal. Parayla ben alırsam helva, üzüm, ondan sonra mandalin, portakal, onları alırım ben pazardan.
Hı. Ha. Diğerleri hep organik.
Hep organik.
En iyisi, en iyisi.
Ben öyle tavuk pisliği falan katmam.
Aynen.
Ha, tavuk pisliği falan katmam. Şunları hep böyle menemen yaptım, salça yaptım.
He.
Şunlar şey, şu, şunlar yavrum şey bahçe sümüklü mamiye derler buna.
Oo, baya baya yapmışsın sen gı. Bu neydi? Sümüklü mamiye.
Mamiye, mamiye. Bu mamiye. Bak işte alın, alın kıyma katını da yiyin, pamuk gibi.
Mamiye. Hı, organik.
Organik.
Bakın arkadaşlar, babaannem bol bol yapmış.
Böyle şişe bak, kompostu.
Şişe şişe.
Kompostu oğlum, şöyle büyük şişeleri böyle ziyan etmem.
Kompostlu.
Bak bak. Şöyle pat, şunları patlıcan yemeği yaptım. Bunları doğal ya, hep doğal. Buna böyle bekmez, böyle bekmez.
Hep doğal yiyor babaannem.
altmış tane falan var bekmez.
Oo, hey maşallah maşallah. Baya yapmış babaannem be.
Yaptık. Abi gidiver kız o.
Oğlum söyleme ne diye.
Dede ne yapıyormuş?
E sen ne yapıyorsun? Maske takmışsın.
Ot, ot alıyor ya.
Kadar ot, ot topladık.
Biraz da bir
He. Ot topladı arkadaşlar.
Ha, ot çenttik.
Bilmeyen haber bırak bu. E, et var, şaka be.
Makinede.
Maçı diyor.
Makine.
Şaka
Bakın. Dedemin ot çekme makinesi.
Bastır aşağı.
Böyle.
Elini oraya.
Yok, evet olmaz.
<laughs> Geçen gün altı kopmuş.
Hmm.
Ya, şey yapıcı dağılıverecek altı.
He.
Rıza'da kaynak makinesi varmış. Onu aldım. Ben onu yaptırın dedim ben. Cemal'da göremedim. Ben, ben de kendim yapamam. Yapmışım. Kopmadı. Demek ki yapmışım.
Demek yapabiliyor musun?
<laughs> Cemal'ın böyle ben. Kopasya kadar gider diye. Yapmış işte diye.
<laughs> Yani.
Tamir etmiş dedim arkadaşlar.
Evet.
Bozulmuş da.
Kaynakını yapmış.
Hı hı.
Belki yapabilmiş.
Ya.
Güzel yapmışsınız ha. Bozulmazsa yapmışsınız demek.
Ha, işte. Rıza yapacağız da o işte, diyordu.
Şey Berta.
He. Bu ne ki?
Elli. Bu abi nar topladıydın doğal yavrum. Bak.
Oo, doğal nar.
Ha, şu patlıcanlardan e, koymadım sana.
Hı.
Bunları karnıyarık yap bu çocuklara. Fatih'e.
Heh. Kırmızı biber alacaksınız mı? Sarımsak, pürüzçül, brokoli vallahi yavrum.
Brokoli brokoli.
He, her şey oluyor bizim bahçede.
Bak ne güzel.
He.
Güzel.
He. Baksana bu şeyde karda on birinci ayda ton biber olur mu bahçede? Ben he.
Oluyormuş demek ki. Her şey organik yiyorsun sen babaanne be.
Açık araba aç. Ha.
Her şeyi organik yiyorsun babaanne.
Ha ne yapan oğlum? Ne yapalım?
En iyisi, en iyisi. Organik yiyeceksin. Hastalanmazsın.
Şöyle bak. Evde kıymalar duruyordun yavrum. Duruyordu şöyle dedim. Gönderem sana çocuklarım yesin dedim.
Ne yapmışsın, ne yapmışsın.
Ha, güzel yıka, pişirin, pişirince yiyin.
Şu ayakkabılarımı giyen ben. Aman ay oy.
Toplayıp keseceğim de.
Heh, tamam.
İstersen bir şişe şeker basabilirim.
Akşam oluyor gayrı. Evet, dedem odun alıyor oradan. Evde yakacak, ısınacak. Odunluktan. Akşam oluyor, soğuk oluyor. Sobayı yakmak lazım oluyor. Hı. Evet, şimdi de hayvanlara bakmaya gidiyor. Hayvanlara. Saman mı atacaksın dede? Yonca.
O yonca atacağız.
Yonca atacak dedem.
Ama su göstermedik onlara ha.
Su, su. Susamıştılar hayvanlar.
Su gösterdim de onlar kadar yonca.
Ana tavuklara bak. Tavukların burada ne işi var? Beyaz beyaz. Kapkaranlık arkadaş ya. Bu, bu, bu ne ya? İnekler burada nasıl duruyor arkadaş? Ye ye. Buzağıya bakın.
Görünmüyor ki.
Fazla gözükmüyor ama olsun. Dedem geliyor dedem. Çık git. Evet su. İnekler susamıştı. Hı, suyunu içiyor.
Sonuç o.
Susamış hayvan ya.
Şimdi bize yonca attım buna sabaha kadar yiyor.
Oh mis. Keyfi gıcır. Burada tavuklar var. Tavuk. Bakın. Et tavukları. Gel kırık kırık kırık. Bu videomuz da bu kadar olsun. Like atmayı, hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.